Şimdi LC Waikiki'ye geldim. Bir sürü Fast and Furious araçları var ama bilin bakalım neler kalmamış. Supra kalmamış tabii ki. Benim tek bulabildiğim bu. Diğerleri hep aynı modeller. Çıkarken bir tane daha RS6 buldum. Çok güzel yeşil renkli. İki tane araç bulmuş sayılıyoruz. LC Waikiki'de arkaya sıkışmış bir şeyler var. Evet dostlar, bir ay boyunca özenle seçerek, arayarak, dolaşarak bulduğum bu 4 aracı şimdi sizler için inceliyorum. İlk araçla başlıyorum. Hızlı ve Öfkeli filminin Mona Lisa'sı olarak bilinen bu Nissan Silvia. Jantları krom olarak seçilmiş. Arka stop detayları çok güzel, spoilerı var. Egzoz ucu var ama çok belli olmuyor. Ön tarafta far detayı yapılmış. Bu da kartonetiydi. Sıradaki aracım Audi RS6 yeşil rengiyle, şöyle göstereyim. Füme renkli jantlar kullanılmış. Ön far detayları, panjur detayları, sunroof, arka stop detayları, difüzörü. Şurasındaki çatlak benim için sıkıntı değil. Bir daha bulamayacağımı düşündüğüm için aldım. Kartoneti de böyleydi. Sıradaki araç Godzilla. Bunu nasıl bulduğumu ben de anlayamadım. Daha önceden o mağazaya defalarca gitmiştim. Sonradan çıkartmışlar. Büyük ihtimal depoda unutuldu. Neyse. Yandaki Godzilla'mız. Arka stop detayları, büyük bir spoiler.
Koyu renkli jantlar. Ön far detayları yok. Kaputta havalandırma ızgarası var. Son aracım da bu Alfa Romeo. Kırmızı rengiyle çok beğenerek aldım. Jantlarını özellikle çok beğendim. Bu aracı almamda en büyük etkenlerden biri rengi ve jantlar oldu. Arka stop detayları bulunmazken önde far detayları ve o panjur çok güzel olmuş. Tavanda sunroof, kapalı sunroofu var, cam değil. Kapı altlarına beyaz renk kullanılmış. Kartoneti de böyleydi. Videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Mümkün olduğunca güzel beğendiğim araçları almaya çalışıyorum. Böyle ufak kısa videolarda hazırlamak istedim sizlere. Aslında birçok fantastik araç var. Onları alıp video hazırlayabilirim ama özel bulduklarımı alıyorum. Bunları almak için tabii defalarca gidiyorum. Bakıyorum. Varsa alıyoruz. Yoksa tabii elimiz boş dönüyor. Videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolar gelmeye devam edecek.